Ben seksen yaşındayım. Ben böyle bir şey görmedim Türkiye'de. Bu Türkiye'ye yazık ettiler, yazık ettiler. Bu Türkiye dünyanın en zengin ülkesi, en zengin ülkesi. Fakir ettiler, yok ettiler, çiftçiyi öldürdüler, esnafı öldürdüler, emekli öldürdüler, emekli. Emekliyim ben. Ne, ne anladım? on beş bin lira kira istiyor ev sahibi. Ben ne yapacağım? Ya çıkar, çıkaracağım ya kendimi öldüreceğim artık ya. Artık bıktım vallahi ya. seksen yaşındayım, ben böyle bir şey görmedim abi ya. Vallahi görmedim. Yemin ediyorum görmedim ya. Böyle bir şey görmedim ya. Bu ne pahalılık abi, bu ne ya? Bir çorba elli lira, yüz lira ya. Kelle paça iki yüz doksan lira. Bir kelle paça iki yüz doksan lira içme diyor. Öl. Fakir yaşaması abi, fakirleri öldürsünler, alsınlar vallahi neyse. Vallahi. Abi ha, selpak satıyorum, mendil satıyorum. Bundan geçim sağlayacağım işte. Emekliyim, emekli. Ay başını yesin emekli. Öl, ölsün emekli. Emekli ölsün, ölsün.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da hayat pahalılığının nedeni pahalı ürün satanlar diyor. Onları boykot edin diyor.
Ya nasıl benzine her gün zam geliyor. Adam nakliyeye para veriyor. O, o, öyle şey olur mu hiç? Şimdi ben evim taşısam yüz elli bin lira para isteyecek. Ben nereden bulacağım yüz elli bin lirayı? Evden çıkmak istesem yüz elli bin lira para isteyecekler. Nereden vereceğim abi? Adam da haklı. Benzini pahalanıyor. Gazı pahalanıyor. Nakliye yapıyor abi, nakliye. Pazarcı da şikayetçi. Pazarcı da dertli. Herkes dertli abi. Dertli olmayan kalmadı ya. Biraz çakar, çıkarcılar iyi. Çıkarcılar iyi ama çıkarcılara hiç dokunma. Hiç onlara, onlar yaşasın baba. Biz ölelim, onlar yaşasınlar.